Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Evet dostlar, her zaman olduğu gibi yine en etkili, en güçlü, en kuvvetli dualardan bir tanesini daha sizler için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, işi gücü rast gitmeyenler için en etkili dua. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi olan ve kendisinin de okumaya devam ettiği bir duadır. Her gün sabah ve akşam 3 veya 7 defa okunması tavsiye edilir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmetike estegisu aslih li şeni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım, rahmetinle yardım et. Tüm işimi düzelt ve beni kendi nefsime göz açıp kapayıncaya kadar bile bırakma anlamına gelmekte dostlar. Bu ifade Müslümanlar tarafından sıkça kullanılan bir dua olarak bilinir arkadaşlar. Dua, Allah'tan yardım istemek, işlerin yolunda gitmesi için, niyaz etmek ve kendini koruma altına almak için okunur arkadaşlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.